Bakara kırk Kırık Meal. Ya Beni İsrail, ey İsrail oğulları, ızkuru hatırlayın neyi? Ni'meti benim nimetimi, elleti o nimetim ki en'amtu in'am ettim, ihsan ettim kim üzerine? Aleykum sizin üzerinize daha ve evfu ve ifa edin, yerine getirin, tamamlayın neyi? Bi ahdi benim ahdimi, yani galu bela ile ifade edilen, anlatılan misak, söz bağlantısı gününde bana iman edip itaat edeceğinize dair sizden aldığım ahdi sözü, sözü ufi ben de ifa edeyim, tamamlayayım neyi? Bi ahdikum sizin ahdinizi, yani iyi amellerinize karşı sizi mükafatlandıracağıma dair verdiğim sözümü ve iyyâye ve ancak benden ferhebu korkun ni benden, yani işleyeceğiniz ve terk edeceğiniz her şeyde hususan söz bozmakta benden korkun. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve evfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum ve iyyaya ferhebuni. Ey İsrail, Yakup oğulları, size ve ecdadınıza in'am, ihsan ettiğim nimetlerimi hatırlayın. İman ve itaatle inanıp boyun eğerek benim ahdimi, sizden aldığım sözü yerine getirin ki ben de size olan ahdimi, sizi mükafatlandıracağıma dair verdiğim sözü yerine getireyim ve söz bozma hususunda ancak benden, benden korkun.